Filial terapi yaklaşımının başı sonu bellidir. 8 ila 10 oturum arasında sürüyor. 3 oturum beceri eğitimi kısmı oluyor ebeveynlerle beraber. Kalan 4 ya da 5 oturumda da süpervizyon aşaması oluyor. Yani ebeveynin kendi çocuğuyla bu oyun terapisini çalıştığı, daha sonra bunun tekrar terapist tarafından gözden geçirilip çeşitli düzenlemeler ve önerilerle düzenlendiği kısım yer alıyor. Başı sonu belli bir yaklaşımdır. Klinik deneyimlerim oyun terapilerinin filial terapiyle desteklendiği zaman çok daha etkili sonuçlar verdiğini gösteriyor. Araştırmalarda zaten bu şekilde. Hatta şunu söyleyebilirim. Oyun terapisinde çocuklar bizlerle bir adım bir adım ilerlerken süreçte ebeveynler devreye girdiğinde hani üçer beşer adım ilerleme kat etmeye, göstermeye başlıyorlar. Özetle filial terapi hem çocuğun duygusal ihtiyaçlarının karşılanmasını sağlayan hem de ebeveynlerin güçlenmesine yardımcı olan çok kıymetli bir terapi yaklaşımıdır. Ailenin aktif katılımıyla kurulan bu köprü çocuğun gelişiminde uzun vadeli ve kalıcı iyileşmeler sağlıyor.